Allah işinizi gücünüzü rast Her sene getirmeyi nasip etsin.
Amin amin inşallah ablam inşallah. İnşallah ablam inşallah. 35 değil mi abla?
35 abi. 34-35 oluyor abi.
Bu zaten şey büyük kalabalık. Olur.
Şu erkek de.
O da erkek gibi duruyor.
Bu erkek.
Sonra verilecek O 31 yazıyor.
O kaç numaraydı? Bir ölçüne bakalım mı?
31 o. Küçük o.
2 yaşına
Ben size yine ayarlayayım.
Aa şey var.
Elif'e olur.
Elif'e olur bu.
Tamam.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin abi.
Amin amin inşallah ablam inşallah. Bize dua edin ablam.
Allah sizi kazadan beladan.
Amin amin amin.
Ali Bey pardon, çok özür dilerim. Şimdi kaç saattir yardım yapıyorsunuz. Şimdi kişilerin yüzünü çekmedi. Sizin yüzünüzü çekeceğim size. Allah hayrınızı efendim kabul etsin. Bayramdan beri ne yapıyorsunuz?
İnşallah. Şu anda hemen hemen 150 evimize gıda hayrı yaptık.
Evet.
150 evimize kurbanlık hayrı yaptık.
Evet.
İnşallah sabaha kadar devam edeceğiz.
Evet.
Bu önümüzdeki 3 günde aynı şekilde yine devam edeceğiz diyoruz inşallah.
Siz de çekebilir miyim? Ha.
İyi bayramlar diliyorum herkese.
Evet, Ablam benim Allah hayrınızı efendim kabul etsin.
Amin cümlemizin.
Efendim yani Ali arkadaşımın geçtiği uzun süredir. Bir de benim de yönlendirdiğim onlarca aileye de yardım yaptınız. Allah hayrınızı efendim kabul etsin.
Amin cümlemizin.
Yani biz de Ankara Çeşitli İşhanı olarak sizi efendim yürekten sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Yani yüzlerce hatta binlerce aileye artık yardım etmeye başladınız.
Yani.
İnşallah bundan sonra daha aktif olmak için ne yapacaksınız Ali Bey?
İnşallah vakıf açmayı düşünüyoruz.
Evet.
Vakıf açarsak binlerce kişiye ulaşacağımıza inanıyoruz.
Evet, biz de Ankara Çeşitli İşhanı olarak inşallah sizin grubunuz sizlerin emrinde, Allah hayrınızı kabul etsin. Çünkü ben bizzat onlarca aileye bizzat size telefon adres verdim.
Allah razı olsun.
Onlara fazlasıyla da yardım etmişsiniz. Allah hayrınızı efendim kabul etsin. Ve biz de Ankara grubu olarak sizi sürekli efendim destekleyeceğiz. Saygılar. Tamam. Evet Ali Bey, ayrıca efendim kurban eti de dağıtıyorsunuz.
Evet, bugün yaklaşık 150-160 ailemize kurban eti götürdük.
Evet.
İnşallah yine kısmet olursa devam edeceğiz gece yarısına kadar. Bayramda 3 gün boyunca yine kurban eti dağıtımı yapacağız.
Evet. Oldu Ali Bey. Oldu. Allah hayrınızı kabul etsin.
İnşallah.
Kabul etsin. Tamam.
İnşallah.